Evet arkadaşlar, ee, geçen bölümde faturaları yapmıştık. Bu bölümde yeni bir bölüm daha ekleyeceğiz. Şöyle biraz formumu büyütüyorum. Şuraya tıkladım. Buraya bir tane satışlar diye bölüm ekleyelim. Şimdi şöyle gelelim. Ee, şimdi şuradan image kısmından satışlar diye şuradan içe aktar dedik. Satışlar diye bir tane P N G oluşturmuştum. Tamam diyorum. Tamam, geldi. Şimdi şuradan bir bakalım. Şunundan yapacağız. Tamam. Bu mu? Yok. Şundan yapıyoruz. Ee, bunu da above yaptıktan sonra tamam, bu şekilde ee, ne oldu? Satışlar bölümümüzü yapmış olduk. Tamam. Şimdi şunu çift tıklayalım. Ha, şunu şuradan silelim. Daha önce denemiş olduğum başka bir şey olmalı. Şimdi şuraya da satışlar diyelim büyük harfle. Daha sonrasında Project'ten bir tane Windows Form ekleyeceğim. Ee, yine buraya satışlar dedim. Ekle diyorum. Tamam, bunu ekledik. Ee, bu da geldi. Tamam. Şimdi satışlar bölümümüzü ekledik. Yönlendirmemizi yaptık. Böyle bir tablomuz yok. O yüzden Tables'a tıklayıp New Table diyeceğiz. Daha sonrasında bir tane e, satışlar tablosu oluşturacağız. E, satış I D diyorum. Integer. Daha sonra e, ürün ürün pardon ürün I D, bu da integer. Şimdi şöyle söyleyeyim. Burada ürün I D adet diyeceğiz. Bir dakika, anlatacağım. Adete e, nvarchar diyelim. Daha sonrasında personel e, personel personel dedim. Hangi e, ürünü hangi personel sattı? Buna da integer diyoruz. Daha sonrasında şirket, e, şöyle şirket, buna da I D mi desek? Şirket I D diyelim. Ya da dur, şirket, bunun ismini çekelim şirketin. Diyeceğim de nasıl yapsak ki? Ee, şuradan bir şirkete bakalım. Şirket diyelim buraya. Buraya şirket dedik. Integer. Ee, daha sonrasında fiyat nvarchar Ulan şimdi fiyat dedik. E, toplam toplam fiyat nvarchar, daha sonrasında tarih, buraya da e, nvarchar, son olarak da fatura e, I D. Tamam. Buraya da int diyorum. Şimdi buradan şuraya gelip identity kısmını otomatik arttır yapacağım. Tamam, bunu da yaptık. Tamam, şimdi şöyle kaydedelim. T B L alt tire neydi? Ee, satışlar. Tamam, okey diyorum. Tablomu kaydediyorum. Tablomuzu kaydettik. Ee, şimdi şunu bir kapatalım. Şuradan bir refresh atalım bakalım. Ee, satışlar Top iki yüz rows. Tablomuz açıldı. Ee, tablomuz açıldı. Ürün I D. Şimdi burada şirketler şuradan on sekiz. Şimdi geldim buraya on sekiz dedim. Adet mesela beş adet. Hangi personel sattı? Ee, şuradan personeli de bakalım. iki numaralı personel satmış. Zaten bir tane personelimiz var. iki numaralı personel. Ee, personelden sonra hangi şirkete satmış? Satış şirketler. Tamam, buna da bir numaralı diyelim. Kaç para? İşte elli liradan toplam fiyatı beş kere iki ne yapıyor? Pardon, beş kere beş yirmi beş, iki yüz elli lira mı? Tarih otuz nokta sıfır dört nokta iki sıfır yirmi bir. Tamam. Fatura I D de şuradan ona da bakalım. Fatura. Bu da kaç? bir olsun. Tamam. bir numaralı fatura I D. Tamam mı? Kaydettim mi hocam? Enter diyelim. Tamam. Şimdi kaydetti. Kaydetti ama ne yapacağız? Şuradan database diyagramını oluşturacağız. Modify diyorum daha önceki diyagramıma. Tamam, yüklensin. Şöyle biraz küçültelim. Şimdi şunlarla aslında pek işim var mı bilmiyorum ama şunu bir kaydet. Ee, şimdi burada biz bir add table diyelim. Satışlar tablomuzu ekleyelim. Şimdi satışlar tablomuzu şöyle aldık. Şimdi ürün I D, ürünler tablomuz var mı bizim burada? Yok.
Yine add table ürünler personel tablomu ekleyeceğim. Tamam, şu anda bu kadar galiba. Şöyle personelle ürünleri de aldım. Şimdi şunların da set primary key'lerini e, belirlememiz lazım. Satışlar I D'ye set primary key. Buraya da set primary key dedim. Tamam. Şimdi yes diyelim. Bir daha kaydımızı alalım. Ne yapacağız? Ürün I D, ürünler, ürün I D'yi tuttum. Buradaki ürün I D'ye satışlardakine bıraktım. Zaten burada gösteriyor. Satışlardaki ürün I D ile ürünlerdeki ürün I D'yi eşleştirilmek istiyor musun? Evet, evet. Daha sonrasında adet değil, personelle personel I D'yi yine eşleştiriyorum. Satışlardaki personelle personeldeki personel I D tamam. Şimdi şirketler, şirketlerdeki I D'yi buradan tutacağım. Nerede? Şurada şirkete bırakacağım. Bakalım. Tamam. Satışlardaki şirketle şirketlerdeki I D. Okey. Kontrol ediyorum ki bir yanlışlık olmasın diye. Fiyat tamam. Geç toplam fiyat tarih. Bir de fatura I D. Fatura. Şurada fatura I D'mizi de aldım. Şu şekilde getirip fatura I D'ye bıraktım. Satışlardaki fatura I D ile faturadaki fatura I D. Okey. Okey dedim. Bu şekilde kaydettim. Şimdi kaydettim. Kaydolsun. Yes diyoruz. Tamam. Şu anda kaydettik. Ee, bir sonraki derste şimdi nerede satışlara grid view ekleyeceğiz. Daha sonra onu şeyle çekeceğiz. Neyle çekeceğiz? Ee, geçen derste yapmıştık. Neredeydi o? View'de miydi? Şimdi neyse ona ben bakarım bir. Burada prosedür kullanmıştık geçen derste. Gene e, prosedür kullanarak ne yapacağız? Sorgumuzu yazacağız ve e, veri tabanından yani çekeceğiz diyelim. Bir sonraki derslerde de görüşmek üzere.